Az önce bulunduğumuz yer şurasıydı. Dedim ki bunun devamında da bir şeyler varmış gibi. Çünkü bakın şöyle bir şeyler var. Ve de şurada bir kapı var. Hatta burada da onunla ilgili bir şey yazıyor sanırım. Kuzey kapısı ve bekçi evi, koruma evi, guard house diyor. Böyle bir yer varmış. 1468-1490'a tekabül ediyormuş. Aşağı yukarı 20 kişi kalabiliyormuş orada diyor. Şöyle bir yer. Buradan yalnız onu söyleyecektim ben de. Arka tarafta kilise güzel de onun arkasında üst kısmında da, yani tepede bir muhtemelen bağ var. O kadar güzel görünüyor ki buradan. Yani Bratislava'ya gelmek isteyenler gelebilirler. <laughs> Pek fazla kişinin övdüğü veya tavsiye ettiği bir yer değildir ama ben sevdim. Küçük bir yer. Öncelikle onu sevdim. Fazla turistik değil, onu sevdim. Turistler genelde diğer Avrupa kentlerinden gelen turistler. Yani işte Almanya'dan, işte Çek Cumhuriyeti'nden, işte Macaristan'dan filan, bu böyle Almanya'dan söyledim galiba. Oralardan gelenler. Dolayısıyla çok fazla bir karmaşa yok. Kent zaten küçük. Çok fazla şey yapmanıza da hani böyle koştur koştur gitmenize de gerek yok. Gayet sakin sakin, rahat rahat gezebilirsiniz. Yalnız gelmek için bahar ayları ya da sonbaharın işte Eylül, Ekim gibi daha uygun olacaktır. Çünkü ya Haziran, normalde Haziran'da bile buraların bu kadar sıcak olmaması lazım ama çok sıcak. Mutlaka güneş gözlüğü, şapka, güneş kremi falan alın ve yanınızda bol bol su bulunsun diyelim. Şöyle de bir yapı gördük. Hatta şöyle de bir yapı da gördüm. Bakalım bu neymiş? Hiçbir şey değil de olsun. Böyle bir yer. Devam ediyoruz. Burası da Pressburg kapısıymış. En azından burada yazan, buradaki tablo o şekilde söylüyor. 16. yüzyıl itibariyle diyor. Onun dışında işte ufak tefek burada binalar da varmış. Yani bu <laughs> onunla ilgili bir şey midir, başka bir şey midir bilemiyorum. Bir de şuralarda bazı bir şeyler var. Muhtemelen onlar da ona dahil.
Pek 15-16. Yüzyıla benzemiyor bence ama neyse bakalım. Belki daha sonraki bir tarihtir. Belki de başka bir şeydir. Şuradan yukarıdan geldik, bu yoldan böyle devam ediyoruz. Burası şimdi sağ sapacağız. Gideceğiz. Devam ediyoruz. İşte burada yazdığı gibi 16. yüzyılın başı diyor. Pressburg kapısı diyor. Pressburg kapısı böyle bir şeymiş. O zaman şimdi burası kapıysa eğer buradan bir yere gidiş olması lazım. Ama nasıl gidiliyor, ne şekilde gidiliyor bilmiyoruz. Aşağıda da bu Tuna olsa gerek. Hatta orada da bir gemicik var. <laughs> Karşıda da verimli topraklar. <laughs> Çok güzel ya. Yani tam ırmağın akışının kenarında bir kale olmuş burası. Devam ediyoruz. Hemen sağ saptığımızda ve yukarı doğru işte hafif hafif artık kalenin iç kısmına doğru tırmandığımızda böyle güzel bir yeşilliğin içerisinde buluyoruz kendimizi. Şurada kapı orada bir yerdeydi. Burası da şunları sur kalıntıları mı desek, hala sur mu desek. Buradan zemin bu şekilde. Devam ediyoruz. Burada da Slovakya, Çek Cumhuriyeti, Çek Cumhuriyeti değil pek ama ve Macaristan'da pek fazla görünmeyen Türk bilgilerinden <laughs> bazıları biliniyor canım da bahsedilmiyor diye ben yorumluyorum. Neyse. Burada bir Türk atakları diyor 17. yüzyıl boyunca diyor. Bu kale Palfi ailesine aitmiş. Aynı zamanda bu işte buradaki yapıları da gerçekleştiriyormuş. Sonra kalenin güçlendirmesi, özellikle güney duvarın güçlendirmesini gerçekleştirmişler kendileri. Aynı zamanda askeri burada tatbikatlarda yapıyorlarmış. Bu ataklara karşı koymak için bir tane büyük bir oda yapmışlar. Yer altına. Güney duvarının yer altına yapmışlar bunu. 16 metre uzanıyormuş. 16 metre büyüklüğündeymiş.
Binaların yani konutlardan yeterli şekilde uzak bir yermiş burası. Bir askeri binaymış. Muhtemelen bir barut deposu olduğu değerlendiriliyormuş. 17. 18. Yüzyıla kadar da kullanılmış. Burada da yine <laughs> Türklerden korunmak için yapılan işlerden bir tanesi. Ya buralara kadar gelmişiz o bir yana. İşte olmadı mı olmuyor bazı şeyler. Bina yalnız ciddi <laughs> ciddi büyük bir şey. Bir de bu yer altında, bunun üstünün kapalı olduğunu düşünün. Yer altında böyle bir cephanelik gibi bir şeymiş aslında. Tabii içinde şimdi bir şey kalmamış. Böyle bir boş bina. Şu yıkıntının sebebi ne acaba diye düşünmeden insan edemiyor. Böyle bir yer. Devam ediyoruz. Az önce şu binadan konutları uzak diyordu. Hemen ama dibinde bir konut binası diye yazan bir yer var. 15. yüzyıl diyor. Belki o zaman burası boştu. Yahut muhtemelen burada çalışan, iş gören askerciklerin kaldığı bir yer olabilir. Ya da bir komuta merkezi belki olabilir. Şurası. Şu da o bir tür cephanelik dediğimiz ya da baruthane dediğimiz yer. Manzaramız da şöyle. Burası ciddi yüksek yalnız. <laughs> Devam ediyoruz. Sonra işte şu yoldan geldikten sonra şöyle bir yere çıkıyorsunuz. Yani çıkmak isterseniz eğer. Orada da ne varmış? Foundations of the Great Moravian Church diyor. Büyük Mora diyelim. Ya da Morava diyelim. Ya da Moravyalı diyelim. Kilisesinin temelleri varmış. Bakalım ne kadar temel kalmış oralarda. Onu şuradan görebileceğiz sanırım bu yoldan çıkarsak. Devam ediyoruz. Bir zamanlar şöyle olduğu düşünülen bir yapıymış burası. Tam tepenin üstünde nehri görüyor. Kalenin de dibinde böyle bir yer, pek fazla da bir şey. Hakikaten foundation, hakikaten bir şey kalmamış. Devam ediyoruz. Tarihi yer mi geziyoruz? Meyve sebzecilik mi yapıyoruz? Anlamadım. Şurada çok güzel bir kiraz ağacı var. <laughs> Yani kirazları küçük falan ama hatta bazıları da hani doğal kiraz denebilecek kirazlardan sanırım. Ha bak bu iyi olmuş.
Çok güzel ya. <laughs> Dalından meyve sebze yiyoruz. Daha doğrusu meyve yiyoruz, sebze yemedik ya. Devam ediyoruz. İşte aşağıdan şu şekilde geldik. Hala bakın <clears throat> bazı çalışmalar var. Şöyle. Pek büyük kısmı görünmeyen yoldan geldik. Ve de burası da girişi. Tabii şurada bir muhtemelen bir burç daha varmış ve muhtemelen bunların ikisi birleşiyormuş ama o yıkılmış. Burada bir giriş var ama bu muhtemelen sonradan yapılan bir şey. Çünkü burasının girişinin böyle olduğunu düşünmüyorum. Zaten şurada bir tabela var. Tabelada da öyle yazıyor. Bu şekilde bir giriş yokmuş. Farklı bir giriş varmış. O da sonradan muhtemelen bu şekilde yapılmış. Devam ediyor. Burada da demir perdenin öldürdüğü insanlarla ilgili kaç kişi? 400 kişiden fazla. Buradan karşı tarafa Avusturya'ya kaçarken, Batı Uygarlığı'na kaçarken <clears throat> askerler tarafından, sınır muhafızları tarafından öldürülen kişilerin anısına yapılmış şöyle bir anıt var. Hemen şurası Devin Kalesi, onun hemen dibinde böyle bir anıt. Çünkü burası artık sınır noktası. Buradan karşı taraf, buradan sonrası işte Batı dünyası diyelim. Bu tarafsa demir perde. Burası da Morava Irmağı. Bu ırmak Morava Irmağı. Karşısı Tuna ve burası da tam olarak onların birleştiği yer. Şöyle bir alan. Burada da muhtemelen adları yazıyor. Şurada da öldürülenlerin adları yer alıyor. Devam ediyoruz. Tren yolu müzesi mi deriz artık? Taşıt müzesi mi deriz? Taşımacılık müzesi mi deriz? Hemen kentin istasyonunun yanında bulunan müze. İşte eski araçlar vesaire sergileniyor burada. Şimdi burasını ziyaret etmeyi, Bratislava'ya geldiğiniz zaman burasını ziyaret etmeyi, eğer uçakla gelip gidiyorsanız ve direkt buradan uçacaksanız, uçacağınız günün sabahına bırakmanızı tavsiye ederim. Çünkü Örneğin, yani şöyle bir şey daha doğrusu. Sabiha Gökçen'den uçuş, pardon, buradan Sabiha Gökçen'e uçuş saat 2'de. Dolayısıyla ve uçuş için de havalimanına gitmeniz gerekiyor. Havalimanına giden araçlar da buradan kalkıyor, istasyondan kalkıyor. En azından buradan kalkıyor ve devam ediyor. Farklı yerlerden de binebilirsiniz ama ana kalkış noktası burası. Dolayısıyla buraya gelip buradan hem burasını ziyaret ettikten sonra buradan gitmeniz daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Çünkü hani zaten burada çok fazla zaman harcanmaz diye düşünüyorum diyoruz ve devam ediyoruz. Devam ediyoruz dedim ama burada şimdi bunlar eski mi yeni mi hala kullanımda mı değil mi bilmiyorum da yani değildir herhalde. Gerçi kullanılsa bu değildir <laughs> kesin de. Bu neymiş? Yol yapım traileriymiş. 1929 yapımı. Şu hoşuma gitti mesela benim. Şöyle bir şey 1927 yapımı diyor. Şöyle bir araç diyelim. Devam ediyoruz. Binanın hemen sol tarafı. Buradan da işte yol var daha doğrusu. Buradan da tepedeki kuleye doğru çıkış yapılabiliyor. Müze iki binadan oluşuyor benim anladığım kadarıyla. İçine girmedim ben. 8 euro falan diyordu. 8 euro böyle bir müze için bana biraz fazla geldi. İki binadan oluşuyor. Burası B salonu anladığım kadarıyla. Fakat çok harap ya. Yani içi belki böyle değildir de içi çok harap görünüyor. Zaten Slovakya'da bakıyorsunuz bazı yerler evet güzel hoş ama bazı yerler hala döküntü. Hatta bu şeyin yanında bile mevcut. İstasyonun yanındaki birkaç bina var. Onlar bile gerçekten çok harap, harap vaziyetteler. Böyle olmaması lazım diye düşünüyorum ben. Şu bina mesela 1921 yapımıymış. Ya eskiyle yeni yan yana gibi değil gibi. <laughs> Öyle değişik bir durum var burada.
Fakat şunu söyleyebilirim Bratislava hakkında. Bir kısım burası istasyon işte. Bir kısım hakikaten zengin ki bunu dün biri söylüyordu. IT konusunda, bilişim teknolojileri konusunda pek çok şirketin burada yeri varmış ve onlar da hani ciddi paralar ödüyorlar. Dolayısıyla bir kısım zengin. Bir de yani kara para demeyeyim de <laughs> şeyler var, kumarhaneler var. Kumarhanelerde bayağı büyük kumarhaneler. Dolayısıyla orada da çok ciddi para dönüyor diye düşünüyorum. O para da bir şekilde burada harcanıyor. Hepsi olmasa bile muhtemelen bir kısmı burada harcanıyor. Dolayısıyla bir kısım zenginlik var, bir kısım ama hakikaten fakir. Ben nereye geldim böyle ya? Buradan geçiş falan. Yes. Devam ediyoruz. Gelmişken istasyondan da birazcık bahsedeyim tekrar. Şimdi tabii biliyorsunuz Doğu Bloğu, hatta demir perde zaten adı üstünde, bu raylardan ortaya çıkan bir tabir, demir perde. Bunlar çünkü normalde ray sistemi farklı. Batı'da kullanılanlara göre farklıydı ya da en azından. Bilmiyorum hala aynı mıdır değil midir. Fakat klasik olarak buradaki her şeyin de altyapısını Doğu ile Batı birleştikten sonra yine Almanya yapmış, gerçekleştirmiş. Oradan bütün sistemi buraya entegre mi etmişler deriz artık, uyarlamışlar mı deriz. O şekilde bir sistem kurmuşlar. Çok çok tren yolu kokuyor. Bu tren yolu kokusunu bilen var mı? Yani daha doğrusu gar kokusu. Böyle bir hani tren istasyonlarında, tren garlarında bir koku vardır kendine has. Öyle bir koku var burada da. Başka yerlerde pek fazla yoktu bu koku ama burada var. Şöyle muhtemelen eski binaları ve burada da muhtemelen yeni platformları. Şöyle. Devam ediyoruz. Burada da şimdi biz Bratislava Havalimanı diyoruz ama bunun aslında adı General Milan Rastislav Stefanik Havalimanı'ymış resmi adı. Hatta şurada da yazıyor. Burası havalimanının bir maketi. Bu General Stefanik diyelim bir askermiş, pilotmuş daha doğrusu. Ondan sonra işte Slovakya Çek Cumhuriyetlerinin, Çek devletlerinin tek bir cumhuriyet altında olması düşüncesine sahipmiş. Fransa tarafından Onurlandırılmış. Niçin onurlandırılmış? Fas'ta yaptığı çalışmalardan dolayı, yani bir pilot olarak savaşmasından dolayı diyelim. Kendi çalışmalarını veya kendi düşüncesini inanç, aşk, yani sevgi ve çalışmak olarak nitelendirmiş. 21 Mart 1997'den itibaren de bu havalimanına adı verilmiş. Kendisinin kullandığı uçak bir Caproni CA30 ama öyle yazmıyordu orada. Kendisinin kullandığı uçak Farman MF-11'miş. Böyle bir durum var. Bir de Caproni CA33 uçağı diye bir uçak varmış. Bu hava modeli tabi bu Stefanik denen asker tarafından, pilot tarafından kullanılan uçaklardan bir tanesiymiş. Bunun replikası bir tane bulunuyormuş. O da 8 Haziran 2012 tarihinde buraya getirilmiş. O da şu uçak oluyor. Şöyle bir uçak. Birinci Dünya Savaşı'nda kullanılan uçaklardan bir tanesiymiş. Devam ediyoruz.